Arkadaşlar, bugün sizlerle petlerimi gösteriyorum. Arkadaşlar, petlerim bunlar. Çok iyi olacak bunlar ya.
Olsana lan olsana.
Ama bu çok iyi ya. Ama bundan iyi petleri var mı yani? Yani envanterde 8 pet yapmış.
Yes, Oh, Albert Einstein, Albert Einstein.
Abi oyundan başlayalım. Şöyle böyle böyle şeyler yaptık işte biz de arkadaşlar. Şu an saçma sapan sesleri duymayın.
Benim telefon.
Ve oyunun en son alanını açmış durumdayım. Elmasım da hiç kötü değil yani. Bakınız arkadaşlar. Elmasım bu. 2000 yani bir yaklaştırın kameramı. 2396 603 falan filan.
Uçak modunu açıp kapattıktan. İnternetin uçak modu mu olur oğlum ya?
Bakalım. Bakın arkadaşlar, Robux'um çok iyi değil mi? Ya da atarız. Bayağı hızlıyız. Neyse arkadaşlar, bugünkü video yani bu kadar olsun.
Değil. Değil oğlum ya.
Yapacak bir şey yok. Yarın çok daha iyi bir video gelecek. Düşünebilirsiniz. Bye bye.
Abi Allah aşkına bana söyleyin, internetin uçak modu olur mu?